Merhaba sevgili öğrenciler, yazım kurallarının ikinci bölümüyle tekrar karşınızdayız. İlk 18 maddede biz neler öğrenmiştik size kısaca hatırlatmak istiyorum. Saatlerin yazımı, kurum ve kuruluş adlarının yazımı, küçük harflerle yapılan kısaltmaların, element ve ölçülerin, yön adlarının, dağ, ova, nehir, göl kelimelerinin yazımları, yine ikilemelerin, alt üst kelimelerinin nasıl yazıldığı, yine mahalle, cadde, sokak isimlerinin, unvan ve lakapların nasıl yazıldıkları üzerinde durmuştuk. Şimdi hemen 19. kuralımızla devam edelim. Eser adlarının tamamı ya da baş harfleri büyük yazılır arkadaşlar. Örneğin Savaş ve Barış. Bakın burada eser ismimizin sadece baş harfi büyük yazıldığı için bağlaçlarımız bulunursa eğer eser isminde burada olduğu gibi küçük yazılacak. Ancak eğer ben eser adının tamamını, yani bütün harflerini şu örnekte olduğu gibi büyük yazarsam buradaki gibi ne yapacaksınız? Bağlaçlarımızı da büyük yazacaksınız. Para birimleri büyük harfle başlamaz. Bu saat 2000 avro eder mi? Avro kelimesi bir para birimidir ve küçük yazılacaktır. Yine maaşı 2500 Türk lirasıymış dediğimizde lira kelimesi bir para birimidir ve küçük yazılacak arkadaşlar. Türk kelimesi bir millet adı olduğu için gördüğünüz gibi büyük yazılmıştır. Doğu ve batı kelimeleri nasıl yazılacak? Biliyorsunuz ki doğu ve batı kelimeleri yön de belirtebilir ama yön dışında arkadaşlar yer, düşünce, hayat tarzı ve politika bildirecek şekilde de kullanılabilir. Örneğin bu olaylara batıda rastlanır dediğimizde batı kelimesi burada yer belirtiyor. O yüzden büyük yazacağım. Diğer örneğimizde de olaylara batılı gibi bakıyorsun dediğimizde yön kesinlikle belirtmiyor arkadaşlar. Yine bir düşünce ya da hayat tarzı diyebiliriz. Bundan dolayı da bu örneklerde olduğu gibi büyük yazılmıştır. Hemen devam ediyorum. 22. maddemizle iki kelime birleşirken kelimeler anlam kaybına uğrarsa bitişik yazılacak. Örneğin aslan ağzı, kuşburnu ve hanımeli. Burada gördüğünüz gibi 3 tane birleşik isim söz konusu. Her birleşik ismimizde 2 tane isimden meydana gelmiştir. Fakat anlam kaybı çok fazla görüyorsunuz. Yani aslan ağzı hem aslan hem de ağız kelimesi anlamını kaybederek bir çiçek ismi olmuştur. Bu yüzden bitişik yazacağız. Ancak 3 yıldızlı bir notumuz var bakın burada. Su böreği, ateş böceği, bakın ikinci kelimelerin altını özellikle çiziyorum. Yani ikinci kelimelerde anlam kaybı yoktur bu iki örnekte de. O yüzden nasıl yazacağız? Ayrı yazacağız. Yani su böreği yine bir börek çeşididir. Ateş böceği yine bir böcek türüdür. O yüzden ayrı yazacağız. Bununla ilgili aşağıda da örneklerimiz var. Örneğin deve kuşu, yine köpek balığı ya da çiğ köfte. Köpek balığı dediğimizde bir balık türüdür. Anlam kaybı yok bakın ikinci kelimelerimizde. Yine çiğ köfte dediğimizde çiğ köfte bir köfte türüdür. Köfte anlamını kaybetmiyor. O yüzden bu kelimelerimiz, birleşik isimlerimiz ayrı yazılmıştır.
Peki birden çok kelimeden oluşan yer isimleri nasıl yazılacak? En çok adreslerde karşımıza çıkacak değil mi? Örneğin Aydınlık Evler Caddesi. Bakın aydınlık ve evlerden oluşan bir adres, yer ismi var burada. Birleşik yazacaksınız. Yine Kasımpaşa Mahallesi dediğimizde yine Kasım ve Paşa kelimelerinden oluşan bir yer adı olan birleşik isimlerimiz bitişik yazılmıştır. Kırıkkale'de yine iki kelimeden oluşan bir şehir ismidir ve bitişik yazılacaktır. 25. maddemizde renk adıyla biten kelimeler nasıl yazılacak? Tek istisnamız var. Bakın kahverengi, rengi ile biten kahverengi bitişik yazılacak. Ama onun dışında bal rengi, boncuk mavisi ya da işte örneklerimizi çoğaltabilirsiniz. Ateş kırmızısı dediğimiz zaman renk isimlerini ayrı yazacağız. 26. maddemiz neymiş bakalım? Dış, iç, öte, sıra kelimelerinin sona gelmesiyle oluşan birleşik kelimeler ya da terimler karşımıza çıkar. Bunlar da ayrı yazılacak. Bakalım örneklerimize. Ceviz içi, ardı sıra, fizik ötesi, yurt içi ve yurt dışı. Zaten anlam kayması yok arkadaşlar bu kelimelerimizde. O yüzden bu birleşik isimlerimizi de ayrı yazmak durumundayız. Diğer maddemize devam edelim hemen. Bilim ve bilgi kelimeleriyle kurulan birleşik kelimeler de ayrı yazılacak arkadaşlar. Örneğin anlam bilgisi, dil bilgisi ya da dil bilimi. Örneklerimizi çoğaltabiliyoruz. Her zaman ayrı yazacağız. Yol kelimesiyle oluşan birleşik kelimeler ayrı yazılacak. Örneğin deniz yolu, karayolu, bakın keçi yolu ya da hava yolu. Yine örneklerimizi çoğaltabiliriz. Ayrı yazacağız. Peki yazıyla belirtilen rakamlar nasıl yazılacak? Tabii ki de ayrı yazılacak. Buradaki örneğimizdeki gibi orada 12 gün kaldık cümlemizde görüyorsunuz 12 yazıyla yazılan bir rakamdır. İki kelimeden oluşmuş ve ayrı yazacağız. Ancak aşağıda bir notumuz var. Eğer yazıyla belirtilen rakamlar çek ve senet üzerinde bulunacaksa herhangi bir dolandırıcılığa mahal vermemek adına arkadaşlar bitişik yazmak durumundayız. Evet. Kurallarımızla ilgili son sayfamıza geçelim hemen. Peki kurallı birleşik fiilleri hemen kısaca hatırlayalım. Bizim 4 tane kurallı birleşik fiilimiz vardı. Nelerdi bunlar? Bakın birinci örneğimizdeki gibi evi temizleyebilirim, ebilmek de yapabiliyorduk ya da arkasından baka kaldım, e kalmak sürerlik fiiliyle yapıyorduk ya da tezlik fiilimiz vardı. Aynı zamanda bir de yaklaşma fiilimiz vardı. Bu birleşik fiiller her zaman buradaki örneklerde de olduğu gibi arkadaşlar birleşik yazılacaktır. Temizlemek ve ebilmek birleşik yazılmış. Bakmak ve ek almak da yine arkadaşlar birleşik yazılmıştır. 31. maddemizde ise bu sefer yardımcı eylemlerle kurulan birleşik fiiller üzerinde duracağız. Peki bunlar nasıl yazılacak? Etmek, olmak gibi yardımcı eylemlerle kurulan birleşik fiilimiz yan yana geldiğinde isimle birleştiği zaman eğer ki bir ses olayı oluşursa birleşik.
Ama oluşmuyorsa ayrı yazılacak. Örneklerimize bakalım. Cüzdanını kaybetmiş. Hemen birleşik fiilime odaklandım. Altını çiziyorum. Kaybetmiş, kayıp ve etmek fiillerinden oluşmuş bir birleşik fiildir. Hemen ses olayları arıyorum. Var mı? Evet var tabii ki. Bakın arkadaşlar, P sert ünsüzü yumuşayarak B'ye dönmüş. Aynı zamanda birleşirken bir de şuradaki I'yı ne yapmışız? Bakın düşürmüşüz. Dolayısıyla burada gösterdim zaten. Ses olayı olduğu için birleşik yazılacak. Ancak hasta olmak ya da yardım etmek, çoğaltabilirsiniz örneklerimizi. Herhangi ses olayı meydana gelmiyorsa bu birleşik fiillerimizde ayrı yazacaksınız. Bir de grup kelimesi üzerinde durmak istiyorum. Bu şekilde arada U olmadan yazılan bir grup, yani insan topluluğu demek olan bir kelimemiz var. Yazımı böyledir arkadaşlar ama bir de güneşin batışını anlatan bir coğrafi terim olan ve arada U bulunan bir grup kelimesi var. Hem bakın yazılışı hem de anlamı farklı olan iki kelimeden bahsediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle yine çok fazla yazımını karıştırmış olduğumuz kelimeler var. Bunlarla devam etmek istiyorum. Yazımlara dikkat bölümünde hangi kelimeler üzerinde duracağız? Gelin birlikte bakalım. Çok karşımıza çıkan hoş geldin, hoşça kal ya da sağ ol. Bakın bu kelimeler pek çok yerde karşımıza bitişik yazılmış olarak çıkıyor arkadaşlar ama yanlıştır. Her zaman ayrı yazacağız. Dikkat. Unvan, doküman, karnabahar, bir sebze adı olan karnabahar gibi yazımları görebilirsiniz ama yanlış arkadaşlar, karnabahar olacak. Yine komodin, yine ikileme olarak karşımıza çıkan yanı sıra gitgide altını çizdim, bakın önemli bir kelimedir. Çünkü ikileme olmadığı için bitişik yazacağız. Üzerinde durmanızı istiyorum. Bu kelimeyi çok iyi öğrenmek durumundasınız. Çok fazla karşımıza çıkabiliyor çünkü sorularda. Yine baş başa ikilemedir, ayrı yazılacak. Gardırop. Bakın çocuklar, orijinal, i var arada görüyorsunuz. Her şey, şeyin altını çizdim. Şey kelimesi her zaman ayrı yazılır. Yalnız, yalından türeyen bir yalnız kelimesi var. Yine yanılmaktan gelen bir yanlış kelimesi var arkadaşlar. Yazımlara lütfen dikkat edelim. Yine kılavuz. Bakın arada bir ı var. Eşortman değil arkadaşlar, eşofman şeklinde karşımıza çıkacaktır bu kelimede. Yine tıraş kelimesinde ı'yı lütfen unutmayalım. Yine suspus, bakın bir ikileme olmamıştır suspus kelimesi. Yani ikileme değildir. O yüzden bitişik yazacağız. Elektrik, satılık, atölye, birçok, hiçbir. Bu kelimelere dikkat etmenizi istiyorum. Neden? Bakın iki kelimeden oluşan isimler söz konusu burada. Peki neden birleşik yazılmış? Hemen kuralımızı hatırlayalım. Birden fazla kelime yan yana gelirken kelimelerden en az bir tanesi anlam kaybına uğrarsa arkadaşlar birleşik yazacağız. Mesela birçok dediğimizde birin anlamı var mı?
Hayır dediğinizi duyuyorum ben şu an. Evet, birçok demek çok demek. Bir anlamını kaybettiği için nasıl yazacaksınız? Birleşik yazacaksınız. Devam ediyorum. Seyahat, mağdur arkadaşlar. Yumuşak G'yi lütfen unutmayalım. Yine herkes bakın S'nin altını çizdim çünkü Z olarak yazan çok öğrencimle karşılaşıyorum ve gerçekten çok üzülüyorum. Artık bunu herkes olarak yazalım lütfen. Yine maydanoz ya da bakın ayrı, sürpriz, 2'de 1, zeytinyağı, bir de birden birinin altını çizdim. Birden biri arkadaşlar birleşik yazılacaktır. Kuru yemiş, okur yazar veyahut bakın bir bağlaç var. Yazımı bu şekilde. Yine böyle kırmızı bir yıldız koyduğum huzurevi ve ordu evini görüyorsunuz. Hemen kısaca hatırlatalım. Ev ile oluşan birleşik isimler birleşik yazılacak arkadaşlar. Huzurevi, ordu evi ve polis evi örneklerimizi çoğaltabiliriz. Evet, yazım kuralları konusuna hatırlayalım bölümüyle devam etmek istiyorum. Bir yıldız var görüyorsunuz, büyük harflerin kullanımı. Kısa kısa hatırlatmak istiyorum sizlere. Cümleler her zaman büyük harfle başlar. Hayat güzelliklerle dolu cümlemiz bakın büyük harfle başladı. İnsan adları ve soyadları büyük harfle yazılır. Mustafa Kemal Atatürk, bakın hem isimler hem de soy isimler nasıl yazıldı? Büyük yazıldı. Yine hayvanlara verilen adlar büyük harfle yazılır arkadaşlar. Örneğin kedisi Boncuk çok tatlıydı. Hayvanlara verilen isimler nasıl yazılacakmış? Büyük harfle yazılacakmış. Ülke ve şehir adları Türkiye, İngiltere birer ülke ismidir ve büyük yazılmıştır. Ankara ile Aydın örnek olarak bu şehirleri yazmak istedim. Şehir adlarımız da büyük yazılacaktır. Peki kitap, dergi, gazete ve sanat eserlerinin adları nasıl yazılacak arkadaşlar? Tabii ki de büyük yazılacak. Mesela resmi gazete ya da nutuk ya da sinekli bakkal yine bakın eser isimleridir ve büyük harflerle yazılmak durumundadır. Evet. Diğer bir maddemiz ulusal, resmi ve dini bayramlarla anma ve kutlama günlerinin adları da her zaman büyük yazılır. Bakalım örneklerimize. Cumhuriyet Bayramı, Öğretmenler Günü, Ramazan Bayramı, Anneler Günü örneklerimizi çoğaltabilirsiniz. Tarihi olay, çağ ve dönem adları nasıl yazılacak? Tabii ki de büyük yazılacak. Lale Devri, İlk Çağ, Orta Çağ, Yeni Çağ, Yakın Çağ. Bakın büyük yazacağız. Yine Tanzimat dönemi dediğimizde, Servet-i Fünun dönemi dediğimizde dönem isimlerini de büyük yazmak durumundayız. Bir de çok karşılaştığımız ve bazen hata yapmış olduğumuz bir açıklama mevcut burada. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün isimleri her zaman büyük yazılır. Örneğimize bakalım. 25 Eylül Pazartesi günü göreve başladı cümlesinde. Günümüz ve ayımız neye bağlandı arkadaşlar? Bir tarihe bağlandığı için büyük yazıldı. Ama aşağıdaki cümlemizde size pazartesi geleceğiz. Herhangi bir tarihe bağlanma söz konusu olmadığı için arkadaşlar nasıl yazacaksınız? Küçük yazacaksınız.
Evet arkadaşlar, konularımızın açıklamasını bitirdikten sonra sıra sizde bölümüyle devam etmek istiyorum. Bir hayli örnek cümle yazdım sizler için ve sizlerden ricam yazım yanlışlarını bulmanız ve defterinize yazım yanlışını göstererek cümlenin doğru şeklini yazmanız. Nelermiş örnek cümlelerimiz bakalım. Bugün Kuzeydoğu Anadolu'nun batısı yağmurlu, hiçbiri oraya gitmemiş, yollardaki çamur herkesi zor durumda bıraktı. Kedisi minnoş çok da tatlı. Dünya güneşin etrafında dönüyor mu? Bu konuda Batı bizimle aynı düşünüyor. Menderes ilçesi çok güzeldi. 8. cümlemiz, onlar Cüneyt Bey mahallesinde oturuyor. Bu yıl meclis yeni döneme erken başlayacak. Leyla ile Mecnun adlı eseri okudun mu? 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkuyla kutlandı. Karadenizli'nin fıkrası komik olur. Biz bugün 9 taş oyununu oynadık. Mişne çürüğü elbisesi ona çok yakışmış. Yazım hatası olmayan cümleler mevcut olabilir arkadaşlar. Ya da bir cümlede birden fazla yazım hatası olabilir. Dikkatli bir şekilde yapmanızı öneriyorum. Evet sevgili öğrenciler, sizlerle yazım kuralları üzerinde durduk ve yazım kuralları ile ilgili tüm bilgileri detaylı bir şekilde vermeye çalıştık. Sıra sizde. Sağlık, başarı dolu günler hep sizinle olsun.